Galatasaray'dan orta saha bombası. Devler Ligi'ne ön elemeden katılacak Galatasaray gidecek gelecek isimleri belirleyip en çabuk sürede nihai kadroyu kurmayı amaçlıyor. Birçok ismin sözleşmesi sona eren Sarı Kırmızılar'da yaşanacak ayrılıklar sonrası imzalar da üst üste gelecek. Eksik bölgelere doğrudan katkı verecek isimleri gündemine alan Aslan, orta saha mevkisini yıldız bir isimle güçlendirmeye hazırlanıyor. Direnci yüksek bir orta alan kurgusu oluşturmayı amaçlayan teknik direktör Fatih Terim'in Barcelona geçmişi bulunan ismi kadrosunda görmeyi çok istediği belirtildi. Sarı Kırmızılar Guangzhou Evergrande forması giyen ancak kısıtlamalar nedeniyle Çin'e dönemeyen Paulinho'nun peşine düştü. Antrenmanlarını Brezilya'da sürdüren yıldız orta saha sözleşmesinin feshi için kulübüyle görüşmelerde bulunuyor. 32 yaşındaki futbolcunun kulübüyle sözleşmesi 2022 yılında sona eriyor. Paulinho'nun Transfermarkt verilerine göre 9,5 milyon euroluk değeri bulunuyor. 2015'te 14 milyon euro bonservis bedeliyle Tottenham'dan Guangzhou Evergrande'ye transfer olan Paulinho, 2017'de 40 milyon euro karşılığında İspanyol devi Barcelona'ya gitmiş ve sonrasında da 2019'da 42 milyon euro bonservis bedeliyle Çin'de eski takımına dönmüştü. Kaynak Fotomaç. Galatasaray'a bir kötü haber de Fernando Muslera'dan. Uruguaylı eldiven Malatya maçı sonrası ayrılık sinyali veren hocasıyla görüştü. Yeni sözleşmeyi kendisiyle çalışmak istediği için imzaladığını belirterek "Siz yoksanız ben de kendime kulüp arayacağım" ifadesini kullandı. Fatih Terim'in Malatya maçının ardından "Hakkınızı helal edin" diyerek yaptığı veda konuşması Uruguaylı file bekçisini oldukça duygulandırdı. Türkiye'ye gelmesinde büyük payı olan Terim'in ayrılığı düşünmesi Muslera'yı çok üzdü. Konuşma biter bitmez Terim'e ilk sarılanlardan birisi oldu. O sırada Türkçe olarak "Sen yoksan ben de yokum" dedi. Muslera'nın o sözleri duygusallıkla söylediği düşünülmesi nedeniyle üzerinde fazla durulmadı. Ancak Uruguaylı kaleci tercümanı aracılığıyla Bodrum'a giden Fatih Terim'i aradı. Ayrılık kararında ciddi olup olmadığını sordu. Yeni sözleşmeyi kendisiyle çalışmayı umduğu için imzaladığını, eğer ayrılacaksa menajeriyle konuşup kendisine takım bulmasını isteyeceğini anlattı. Kesin kararını seçime göre vermesi beklenen başarılı hocanın Muslera'dan acele etmemesini istediği öğrenildi. Bu arada Muslera'nın tatil için ülkesine gitmeyeceği, Bodrum'da Terim'e yakın bir ev tutarak tatil yapacağı öğrenildi. Kaynak Fotomaç.
Fatih Terim'den etik veda. Galatasaray'da yeni yönetim devam etmek isterse projesi ve planlamasına göre Fatih Terim kararını verecek. Başka bir hoca ile çalışmak isterse de önü açık olacak. Sözleşmesi 31 Mayıs 2021 tarihinde sona eren Fatih Terim, Sarı Kırmızılı Kulüp'te gerçekleşmesi beklenen seçimli genel kurul nedeniyle Galatasaray'daki görevine etik gereği veda etti. Sarı Kırmızılı teknik adam daha önceki dönemlerde olduğu gibi göreve gelecek olan yönetimin hoca konusunda şeffaf ve sağlıklı kararlar alması adına Florya'daki mesaisini noktaladı. Malatya maçının ardından benim sözleşmem bu ay itibariyle sona eriyor. Her seçim döneminden önce olduğu gibi üzerime düşeni ve bana yakışanı yapacağım yine. Bundan kimsenin şüphesi olmasın diyen Terim ailesiyle birlikte tatil için Bodrum'a gitti. Artık teknik direktör konusunda kararı Haziran ayında gerçekleşmesi beklenen seçimli genel kurulu kazanan Galatasaray Başkanı belirleyecek. Galatasaray'ın yeni başkanı Fatih Terim'le devam etmek isterse projesi, düşünceleri ve planlamasına göre tecrübeli hoca kararını verecek. Sarı Kırmızılılar başka bir teknik adam ile çalışmak isterse de bu konuda önü açık olacak. Kaynak Webaslan. Galatasaray Aurelio Buta transferini bitirmek üzere. Cimbom gelecek sezonun transfer anlaşmalarını şimdiden bitirmek için kolları sıvadı. Fatih Terim'in gözdelerinden Aurelio Buta'yı bitirme yolunda önemli bir adım atan Sarı Kırmızılılar, Belçika Ligi ekibi Royal Antwerp'te forma giyen Portekizli Yıldız'la büyük oranda anlaşma sağladı. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Aurelio Buta'ya transfer teklifi yapan Sarı Kırmızılılar pazarlıklarda son aşamaya geldi. Portekizli oyuncunun teklifi kabul ettiği ancak kaç yıllık bir sözleşme olacağı konusunda bir anlaşmaya varılamadığı öğrenildi. Aurelio Buta'nın da Galatasaray'da oynamayı dört gözle beklediği ve transfer için gün saydığı belirtildi. Yıldız futbolcu birkaç sezon önce Galatasaray'ın gündeminde yer almış ancak Sarı Kırmızılı yönetim kaynak yaratamayınca transfer askıya alınmıştı. Aurelio Buta bu sezon Belçika Ligi'nde 19 maçta görev aldı ve çıktığı bu karşılaşmalardan 3 asistle ayrıldı. 24 yaşındaki yıldız isim Aslanlarla 5 yıllık bir sözleşme imzalamak isterken Galatasaray 3+1 yıllık anlaşmak istiyor. Geleceğin en büyük Brezilyalısı İstanbul'a geliyor. Dubai'nin Şebab El Ahli takımında forma giyen Igor Jesus'un gelecek sezon için sarı kırmızılı ekibin listesinde olduğunu, hatta oyuncunun temsilcisiyle temasta olduğunu iddia eden Brezilya basını, 20 yaşındaki forvet oyuncusu için Avrupa'dan başka kulüplerin de transfer girişiminde bulunduğunu öne sürdü.
Bu sezon Şebab El Ahli ile harikalar yaratan Igor Jesus için Galatasaray ilk temaslarda bulunmaya başladı. Brezilya basınında çıkan iddiaya göre görüşmeler resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor. Bu transferde Galatasaray'ın Avrupa'dan rakipleri yok ancak oyuncunun ve kulübün sarı kırmızılara ne tepki vereceği belirsiz. Adı Galatasaray'la anılan 20 yaşındaki Igor Jesus ilk kez 2019 yılında altyapısından yetiştiği Coritiba'da profesyonel olmuştu. İlk yıl 32 maça çıkıp 5 gol 1 asist yapma başarısı gösteren Jesus, ikinci yıl 25 maça çıkıp sadece 2 gol atınca gözden düşmüştü. Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Şebab El Ahli'ye 2 milyon euro karşılığında transfer olan Jesus bu sezon 27 maça çıkıp 15 gol 11 asist yaptı. Ligde çıktığı 21 maçta 11 gol 8 asistlik katkısıyla parlayan Jesus takımının en skorer oyuncusu konumunda. Igor Jesus'un Transfermarkt'taki güncel değeri 4,5 milyon euro civarında. Galatasaray'dan Nicolas Capaldo harekatı. Yıldız isim İstanbul'a geliyor. Lige 4 kolla sarılan ve transfer çalışmalarını da devam ettiren Galatasaray takıma yeni bir yıldız katabilmek için harekete geçti. Sarı Kırmızılı takım Boca Juniors takımında kariyerini sürdüren ve sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Nicolas Capaldo için Arjantinli oyuncuya teklifini iletti. İşte detaylar. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Cimbom'da bir yandan da transfer çalışmaları devam ediyor. Takımda hala bazı bölgelerde eksiklik hisseden Aslan'da kaliteli oyuncu arayışları sürerken yönetimde maliyeti düşük ya da bonservis bedeli olmayan oyuncular için çalışıyor. Sarı Kırmızılılar ödeyeceği yıllık ücretler konusunda da oldukça hassas. Yönetim bonservissiz bir oyuncu alacak olsa bile maaşı minimumda tutmayı planlıyor. Arjantin basınında yer alan haberde Nicolas Capaldo'nun da Galatasaray forması giymeyi çok istediği iddia edildi. Aynı haber Sarı Kırmızılıların Arjantinli futbolcuya yıllık 2 milyon euro teklif ettiğini yazdı. 22 yaşındaki yıldız futbolcunun piyasa değeri 5 milyon euro. Boca Juniors'ın alt yaş gruplarından kadrosuna kattığı Nicolas Capaldo, Boca Juniors kariyerine çıktığı 14 maçta bir asistlik katkı sağladı. Galatasaray, Boca'nın sözleşme teklifini kabul etmeyen Nicolas Capaldo'nun menajeriyle de temas kurdu. Sarı Kırmızılılar Arjantinli merkez orta saha oyuncusunun transfer koşullarını öğrenip yeni bir randevu talep etti.